Bir sır vereyim. Hiçbir şey kolay değil ama başlamak düşündüğünden daha kolay. Önce bahanelerini yık. Bilgim yok, vaktim yok, yeteneğim yok. Bunların hepsi bahane. İnan bana, milyonlarca insan da bu şekilde söyledi. Ama fark yaratanlar ne yaptı biliyor musun? Başladı. Küçük de olsa bir adım atıyor ve bir daha da durmuyorlar. İnternetten para kazanmanın gücünü anla. Bugün herkesin cebinde milyon dolarlık bir fırsat var. Telefonun. Bir şey biliyor musun? Öğret. Eğlenceli bir fikrin mi var? Paylaş. İnsanları motive edebilir misin? O zaman harekete geçir. Sosyal medya, YouTube, bloglar, hatta yapay zeka. Bunların hepsi para kazanmanın birer aracı. Sen sadece tembelliği bırakıp başlamak zorundasın. Tembellikten çıkmanın yolu ise tembellik seni yatağa mı çekiyor? Kendine bir söz ver. Bugün sadece 15 dakika bir şey yapacağım de. O küçük adım alışkanlıklarını değiştirmenin ilk adımı olacak. Ve o adım seni her gün biraz daha ileriye götürecek. Bak şunu unutma. Zenginler özel bir yeteneğe sahip değiller. Kazananlar sadece başlıyor. Senin elinde bir telefon, bir internet bağlantısı ve bir hedef varsa her şeyi değiştirebilirsin. Ama harekete geçmezsen 2025'in sonunda yine aynı yerde olursun. Şimdi bir karar ver. Tembellik mi, kazanç mı? 2025 ya senin hikayeni yazdığın yıl olacak ya da yine pişmanlıklarla dolu bir yıl. Ama şunu unutma. Kimse senin yerine kalkıp harekete geçmeyecek. O ilk adımı atacak olan sensin. Şimdi kalk ve bir şeyler yapmaya başla. 2025'i sen yaz.